Selamünaleyküm arkadaşlar. İsmihan Sultan ve Nayman işbirliği ile kurulan tuzağa düşen Osman Bey ve Sultan Mesud'un akıbeti ne olacak? Malhun Hatun ve Bala Hatun Bursa Tekfur'una nasıl karşı koyacaklar? Kuruluş Osman yüz yirmi altıncı bölüm heyecanı artarken, yeni bölümde yaşanacaklar da merak ediliyor. Öncelikle ifade edelim ki Osman Bey'in Gazan Han'a Şeyh Edebali ve Turgut Bey ile gönderdiği haberin etkilerini yeni bölümde göreceğiz. Her ne kadar Osman Gazi ve Sultan Mesud yakalanmış olsalar ve infazları beklense de, Gazan Han'ın demir yumruğu, Komutan Esrigün Banu ve beraberindeki Moğol Birliği Konya Sarayı'na son anda gelecek ve infazı durduracak. Bu aşamada gerçek tarihte olduğu gibi Sultan üçüncü Alaaddin, Gazan Han tarafından Selçuklu tahtından indirilerek, yerine Sultan ikinci Mesud Anadolu Selçuklu Devleti'nin son sultanı olarak tahta çıkarılacak. Sultan Alaaddin ise, yargılanmak üzere Tebriz'e, Gazan Han'ın yanına götürülecek. Uç bölgesinde Bursa Tekfuru Valens'in yaptığı baskınlara karşı ise Malhun Hatun ve Bala Hatun ile beraberlerindeki Alpler karşı koyacaklar ve yardımlarına ise Konya'dan dönecek Osman Gazi yetişecek. Bir sonraki analizimizde Osman Bey'in Uç bölgesindeki hamlelerinin ne olacağına değineceğiz. Ekranların sevilen dizisi Kuruluş Osman'ın yeni bölümleri ile ilgili ayrıntılı analiz ve incelemelerimiz için kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Videomuzu sonlandırırken Allah'a emanet olun. Yeni analizlerde buluşmak üzere, hoşça kalın.